Hem arsa hem ev, arsa ve.
Ekotürk ekranlarından herkese merhaba. Ben Gülşah Çınar. Bundan böyle her hafta sizlerin karşısında iş dünyasından önemli insanlarla stüdyoda olacağız ve bugün stüdyomuzda iş dünyasında başarılarıyla adından sıkça söz ettiren, vizyonu ve çalışmalarıyla ilham veren çok değerli bir konuğum var. Turizm ve iş dünyasında attığı adımlarla sadece şirketlerine değil, sektöre de yön veren güçlü bir kadın lider. Sevgili Hediye Güral, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. NG Otel Yönetim Kurulu Başkanı olarak buradasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk diyorum ve ayrıca da bu ilk yayında sizinle birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Hayırlı olsun, keyifli bir program olsun istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz siz benim aslında biraz sihirim gibi bir şey oldunuz.
Çok teşekkürler.
İlk yayında da mutlaka sizinle olmak istedim ve vakit ayırdınız. Bunca yoğun dönemin arasında aslında ülkenin bu kadar yoğun olduğu bir dönemde bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
O zaman ilk olarak çok teşekkürler. İlk olarak sizlerle turizm, tabii siz turizmde çok önemli bir yerdesiniz ve şu an aslında ülkemizin turizmdeki, dünyadaki yeri sizce nerede? Bununla ilgili neler söylersiniz ilk olarak?
Yani aslında şöyle başlamak herhalde yanlış olmaz. Ülkemiz gerçekten turizm anlamında dünyanın en önemli destinasyonlarından bir tanesi. Hep söylenir ya, ülkemiz bir cennet diye. Gerçekten turizmin her alanında hizmet verebilecek, misafirlerini ağırlayabilecek potansiyele sahibiz. Deniz, kum, güneş deseniz bizde, kültür deseniz bizde, tarih deseniz bizde, İnanç turizmi deseniz bizde, yakın zamanda artık iyice popülerliğini artıran gastronomi turizmi bizde. Dolayısıyla biz şu anda belki biraz daha dünyada turizm dendiği zaman deniz turizmi olarak daha ön plana çıkıyoruz ama bunların her biri önünde çok ilerleme potansiyeli olan çok önemli niş alanlar. Bunlarda da biz gelişimimizi tamamladıkça şu andaki yerimizden çok daha ileriye çıkacağımıza ben eminim.
Değişen dünyamızla tabii özellikle öncelikle pandemiyle beraber sizce ülkemiz, tüm dünya turizmde neler en çok dikkatinizi çekiyor? Yani neler çok değişti hayatımızda?
Ya sizin de söylediğiniz gibi aslında pandemi sadece turizm ve tatil anlayışında değil, pek çok şeyde çok fazla değişikliğe sebep oldu. Algılarda değişiklik, tutumda değişiklik. Biz de tabii ki sektör olarak bundan kendi payımıza düşeni aldık. Bir kere belki de en şu anda da devam eden değişikliklerden bir tanesi, insanlar daha evvel çok önceden planlayarak tatillerini belki de gündemlerine alıyorlardı. Ama şimdi biraz daha son dakika, acaba neresi şansıma çıkar, o an canım neresi ister kafasına geldi sanıyorum insanlar. Bu da aslında ülkelerin de, yatırımcıların da, işletmecilerin de kendilerini pozisyon almakta biraz zorlandığımız bir dönemden geçtiğimizi kabul etmek gerekir. Ama onun dışında yine pandemiyle bağlantılı olarak hassasiyetlerde birazcık belki değişimler oldu. Özellikle hijyenle ilgili, gıda güvenliğiyle ilgili. Şimdi yakın zamanda başımıza gelen bazı maalesef çok ağır sonuçları olan bir yangın felaketi yaşadık. Bununla ilgili de gelişen hassasiyetler var. Dolayısıyla tüketicinin bu anlamdaki hassasiyeti, otel bundan sonraki yapılacak yatırımları da o anlamda değiştirmeye, evriltmeye başladı.
Peki Türkiye turizmde gerçekten çok önemli bir marka her şeyimizle. Peki dünyada daha öne çıkacak en kritik adımlar ne olabilir? Dünyada bizi biraz daha öne çıkartmak için ne yapmak lazım?
Bu anlamda aslında tanıtım her şeyin başında geliyor. Siz her şeyin en güzeline sahip olabilirsiniz. Hem doğal güzellikler olarak hem tesisler olarak, ama bunu tanıtamıyorsanız, özellikle yurt dışından misafirleri getiremiyorsanız o değerler biraz eksik kalıyor. İşte bu noktada özellikle son yıllarda Kültür Turizm Bakanlığımızın kutlesinde kurulan TGA, Turizm Geliştirme Ajansı bu anlamda çok önemli çalışmalar yapıyor. Hep söylediğimiz bir şey var. Siz bir destinasyonu tanıtmaya çalışabilirsiniz. Kendi otelinizi, tesislerinizi tanıtmaya çalışabilirsiniz ama bu hep belli bir noktada kalacaktır. Ama böylesine devlet tarafından da desteklenen büyük çapta bir tanıtım organizasyonu bizim için çok kritik. Burada yapılacak işte bütün bu çalışmalar Sadece belli şehirleri değil, ülke genelinin tanıtılması, farklı turizm alanlarının tanıtılması bu anlamda bizim turizmden dünyada alacağımız payı çok artırıyor. Eğer doğru mecralarda doğru hedef kitleye kendimizi tanıtamıyorsak bu birazcık eksik kalacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim gözümde turizmin aslında en önemli konularından bir tanesi de işte o doğru hedef kitlesine tanıtım ve pazarlamamızı yapabilmemiz diye inanıyorum.
Öncelikleriniz nedir otel işletmesi yaparken? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya yatırım aşamasındayken zaten en iyiyi hayal ederek yola çıkıyorsunuz. En iyi tasarım ekipleriyle, mimari gruplarla ve dolayısıyla sonrasında en iyi inşaat gruplarıyla, yani hep en iyiyi yaparak ortaya çıkartıyorsunuz tesisi. Ama hep de bir söylediğim bir örnek var. İsterseniz otelinizi bu aşamada altınla kaplayın. Sonrasında misafirleri ağırlamaya başladıktan sonra eğer tesisinizde gelen misafiri mutlu edemiyorsanız, onlara farklı deneyimler, kendilerini iyi hissettirecek deneyimler sunamıyorsanız o altın gözünde hiç değerinde oluyor. Dolayısıyla bizim kendi grubumuzda en önem verdiğimiz konu misafir memnuniyeti. Bu misafir memnuniyetinin sağlanabilmesi de aslında çalışan memnuniyetinden geliyor. Mutlu çalışan, mutlu misafirin en önemli kaynağı diye görüyoruz. Dolayısıyla biz çalışma arkadaşlarımızı hep bu özenle seçiyoruz. İlişkilerimizi bu minvalde yönetiyoruz ve gelen misafirlere de bu anlamda hep bir sloganımız var. Evimize gelen tek misafirimiz gibi ağırlamaya çalışıyoruz. Bu da misafirimizle aslında aramızda duygusal bir bağ da oluşturuyor. Tekrar tekrar bizi tatillerinde tercih eden çok önemli bir misafir kitlemiz var. Dolayısıyla biz aslında yani tabii ki iş yeri, tabii ki kazanç sağlıyorsunuz ama bunları ön plana tuttuğunuz zaman misafiriniz de onu hissediyor ve size onun karşılığını öyle veriyor.
NG olarak tabii sizler termal ve wellness'a çok önem veriyorsunuz. Sizce Türkiye'nin buradaki potansiyeli nedir wellness ve termal otellerde?
Bunu aslında belki de ikiye ayırmak lazım. Wellness ve termal tabii ki iç içe ama baktığınız zaman termal kendi içinde çok çok eskiye dayanan bizim kaynaklarımızın olduğu Türkiye'nin yine en önemli zenginlik kaynaklarından bir tanesi. Bakıldığında aslında dünya genelinde termal kaynaklar açısından en zengin ülkelerden bir tanesi. İşte termal dendiğinde akla gelen birkaç ülke var. Japonya var, Almanya var, Macaristan var ve biz varız.
Dolayısıyla bizim bu kaynaklarımızı iyi tesislerle mutlaka çok iyi değerlendiriyor olmamız lazım. Bu anlamda tesis bazında bazı yeni yatırımlara ihtiyaç olduğunu itiraf etmek gerekir. Ama her yeni açılan tesis bu anlamda ülkemizin de özellikle yurt dışında tanıtılması için mutlaka çalışmamız gerekiyor. Termal turizm iç pazarda çok iyi ama Almanya'nın aldığı gibi veya işte Macaristan'ın aldığı gibi biz dışarıdan termal konusunda henüz istediğimiz sayıda misafiri ağırlayamıyoruz. Ama yine konuşmamızın başında değindiğimiz işte bu tanıtımlarla kendimizi bu anlamda da mutlaka iyi anlatmamız lazım. Bizim Afyon'daki tesisimiz termal kaynakların olduğu bir alanda.
Ben bulunmuştum bu arada.
Evet, dolayısıyla aslında her suyun, Türkiye'de bulunan kaynaklardaki her suyun kendine göre mutlaka vücuda iyi gelen bir mineral değeri var. Bunların iyi anlatılması ve kendi misafirlerimize de aslında Türk misafirlerimize de şunu çok iyi anlatmak gerekiyor. Termal yaşlanınca gidilecek veya hasta olunca gidilecek bir tesis değil aslında. Yurt dışında belki bu kadar başarılı çalışmaların yapılmasının da özünde bu anlayış var. Termal gençken de çocukken de mutlaka tavsiye edilen, orada görüyoruz iş aralarında, öğle aralarında gidip termal kürünü alıyor, yüzüyor, tekrar işine geri dönüyor insanlar. Bizim de bu anlamda termale bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Wellness ise biraz daha ülkemiz için daha yeni bir kavram. Bizim Sapanca'daki otelimizi açtığımızda adımızda wellness vardı. Herkes diyordu ki wellness nedir? O zaman biz wellness'ın kelime anlamını açıklayarak başlıyorduk işe. Şimdi çok şükür önemli bir gelişme kaydedildi bu konuda. İnsanların stres düzeyi arttıkça ülkelerde, iş yoğunluğu arttıkça wellness'ın önemi de daha çok farkına varılıyor ve kavranıyor. Dolayısıyla da wellness'ta dünyada şu anda 4,5-5 trilyon doları geçmiş durumda wellness'ın büyüklüğü. Bu anlamda da bizim de mutlaka ülke olarak kendimizi geliştirmemiz ve termalin ötesinde wellness'ı bir bütün olarak o ekonomiden faydalanmamız gerek.
Yeni nesil otelcilikle ilgili tabii dijitalleşme ve teknoloji alanında artık bambaşka bir yere evrildik. Sizin buradaki öncelikleriniz sizce turizmde dijitalleşme ile teknoloji arasında nasıl bir rol oynuyor şu an? Nasıl oldu?
Ya şimdi tabii ki teknoloji hayatımızın her alanında, her sektörde mutlaka teknolojiden faydalanmak lazım. Teknolojiden korkmamak, bilakis onu işlerimizin daha verimli hale gelmesi için bir yardımcı olarak kullanmamız gerekiyor diye düşünüyoruz. Bizim de özellikle verimliliğin artırılması gereken alanlarda teknoloji çok önemli yardımcımız. Ön büroda, teknik alanlarda mutlaka biz teknolojiden faydalanıyoruz. Onun ötesinde şimdi pazarlama unsurlarında, sosyal medyada, yani buralarda kendisinden çok faydalanılabilecek bir alan teknoloji. Şimdi gelecek işte yapay zeka kendimizi değersiz hissettirecek, işimizi elimizden alacak gibi bir endişe var son zamanlarda. Buna da öyle bakmak lazım. Siz onu nasıl yönlendiriyorsunuz? Nasıl işinizi geliştirmek için kullanıyorsunuz? Bu önemli. Şimdi ön büroda dedik mesela. Gelecek artık var, bunu yapmaya başlayan oteller var, uygulamalar. Anahtar olmadan telefonunuza indireceğiniz bir aplikasyon ile oda kapılarını açıyoruz artık. Yani bunun gibi kullanılabilecek, verimliliği artıracak, dolayısıyla aslında tesisler bazında maliyetleri azaltacak, yine çok önemli konulardan sürdürülebilirliğe katkı sağlayacak çok önemli gelişmeler var. Bunların karşısında değil, yanında olarak aslında işlerimizi kolaylaştırmanın önemine bakıyoruz. Her katıldığımız fuarda da aslında tesislerle birlikte bu tür teknoloji ürünlerinin tanıtıldığı standlar, hatta holler oluyor. Her geçen senede bu hollerin büyüklüğü artıyor. Dolayısıyla hep teknoloji hayatımızda olacak ama biz ona nasıl yaklaşıyoruz, nasıl başarıyla bağdaştırıyoruz, bunlar farklılığı yaratacak.
Turizmde sürdürülebilirlik kavramı sizce nasıl karşılık buluyor?
Sürdürülebilirlik yine aslında çok moda kelimelerden gibi oldu ama hayatımızın çok içine sindirmemiz, giydirmemiz gereken kavramlardan bir tanesi. Bizim sektörümüzde de şimdi sürdürülebilirlik, sürdürülebilir misafir memnuniyeti, sürdürülebilir çalışan memnuniyeti, sürdürülebilir çevre. Yani bunların her biri aslında ayrı gibi görünse de bir ekosistemin parçası. Bizler tabii ki çevreyle ilgili çok önemli çalışmalar yapmaya çalışıyoruz sektör bazında da, kendi grubumuz bazında da. Ama dediğim gibi çalışan mutlu olmazsa, onun mutluluğu sürdürülebilir olmazsa misafir memnuniyetinin sürdürülebilirliği de çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla işte bizim Çevreye bıraktığımız etki, sosyal çevremize bıraktığımız etki, o da çok önemli çünkü ne kadar uyum sağlıyoruz, ne kadar olduğumuz tesislerimizin bulunduğu yerlere katkı sağlıyoruz. Her biri sürdürülebilirlik anlamında tesislere de çok önemli artılar ve yapmıyorsanız eksiler getiriyor. Çünkü şimdi biz evet şu anda bir kitleye, hedefe hitap ediyoruz ama bizim hedefimizde şimdi gençler var ve gençler artık özellikle sürdürülebilirlik konularında çevreye etik olarak neler kattığınız konularında çok dikkatliler, özenle seçiyorlar gidecekleri tesisleri, alacakları ürünleri. Dolayısıyla da her yeni nesil geldiğinde bunlar önemini artırarak hayatımızın içinde olmaya devam edecek.
Peki ya sonrası? Otelinize misafirler geldi ve şimdi artık onlara verdiğiniz hizmetten memnuniyetin karşılığı konfor mu sadece, yoksa uzun vadede aslında bir hikaye, bir anı bırakmak mı onlarda? Nedir sizin önceliğiniz?
Aslında sorunun içinde siz cevabı da kendiniz verdiniz. Eskiden dediğiniz gibi belki sadece yattığı yatağın rahatlığı, odanın temizliği, yediği yemeğin kalitesiydi misafirler için önemli olan. Ama farkındalık arttıkça, dünyaya entegrasyon arttıkça, değerler değiştikçe misafirlerin beklentileri de bu yönde aslında gelişim gösteriyor. Dediğiniz gibi sadece geldim, 2 gün dinlendim, gittim değil, ne kadar ruhuma dokundun, beni mutlu ettin, aramızda bir bağ kuruldu. Misafirlerimiz onu da çok önemsiyorlar. Geldiklerinde işte Gülşah Hanım hoş geldiniz dediğinizde o ismini duymak hoşuna gidiyor. Daha önce gelmiş, konaklamış bir misafirimizse kahvenizi sade mi içiyordunuz noktası onlara iyi geliyor. Bunun da ötesinde tabii ki o yarattığınız atmosfer hafızalarında kalıyor ve eğer o mutluluğu yaratabiliyorsanız bir sonraki gelişi için sebep oluyorsunuz. Biz mesela kendi özelimizde çok aile odaklı bir tesisiz. Çocuklar mutlu olduğu için aileler tekrar tekrar bize gelmeyi tercih edebiliyor. Dolayısıyla işte o sizin sorunun içinde söylediğiniz o duygusal, ruhi doyum her şeyin ötesinde artık.
O hani otellerde de olan işte o koku, akıllarda kalan aslında o keyifli anların hepsi sizin aslında Müşterilerinizde bırakmak istediğiniz güzel anılar. Onun için çabalıyorsunuz.
Mutlaka, mutlaka. Yani dediğiniz gibi her şey misafirin aklında, hafızasında bir şey bırakabiliyor. Çok enteresan bir örneğimiz var aslında. Yakınlarda Afyon'daki tesisimizde yaşandı. CİMER'e bizimle ilgili bir yorum bırakılmış. Şimdi herkes Allah Allah CİMER'e ne oldu falan diye.
Genelde olumsuz şeyler oluyor.
Genelde öyle olur. Fakat o kadar övgü dolu, o kadar bizi devlete teşekkür anlamında bir yorumla anlatmışlar ki kendi kendimize hem çok mutlu olduk hem de çok gurur duyduk. Ne güzel bir misafirimiz bizden duyduğu memnuniyeti devletimize bildirmiş. İşte bakanlıkları taglemişler falan yaptıkları paylaşımlarda.
Çok keyifli.
Dediğiniz gibi biz aslında hep şeye alışığız. Sektör olarak şikayete alışığız.
Şikayet.
Tabii ki bu övgü dolu yorumlar bizleri çok mutlu ettiği gibi aynı zamanda çok da motive ediyor. Hizmet sektörü zor bir sektör. Özellikle yoğun dönemlerde arkadaşlarımız çok büyük özveriyle çalışıyorlar. İşte o misafirlerden gelen küçücük bir tebessüm, küçücük bir teşekkür ve sonrasında özellikle isimlerinin yazılı olduğu teşekkür notları geldiği zaman arkadaşlarımız da çok mutlu oluyorlar. Diyoruz ki işte doğru yoldayız, misafir memnuniyetini sağlamak başarıyı da bu şekilde getiriyor diye bizler de çok hevesle çalışmaya devam ediyoruz.
O güzel övgüleri duymak insanı daha da çok motive ediyor. Daha da çok işine aslında aşkla bağlanmasını sağlıyor.
Mutlaka. Evet.
Aslında hepimizin hayatta duymak istediği o güzel şeyler, yaptıklarınızın karşılığını almak, övgüsünü duyabilmek ne güzel.
Tabii, tabii.
Tabii siz turizm sektöründe çok önemli bir roldesiniz ve öngörüleriniz de çok kıymetli. Önümüzdeki 10 yıl için mesela siz neler söylersiniz? Yani mesela akıllı oteller, sanal oteller, yoksa yeşil turizm mi? Nedir, neler bekliyor sizce bizi?
Aslında az önce biraz akıllı otellerin ucundan değinmiştik konuya. Her geçen gün bu konular biraz daha büyüyecek. Çünkü bazen bizim düşünemediğimiz şeyler bir anda karşımıza bir hizmet veya ürün olarak çıkıyor. Bunların da mutlaka turizm sektöründe etkisinin çok olacağı bir alan diye düşünüyorum. Akıllı oteller çok öne çıkacak ama onun ötesinde yeşil her geçen gün önemini biraz daha artırıyor. Özellikle son yıllarda yaşadığımız işte bu küresel ısınmalar, ona bağlı gelişen işte sel felaketleri, fırtınalar, kuraklıklar, yani bunların çok yaşandığı bir dönemde özellikle bu çevreye duyarlı tesisler de daha ön plana çıkacak diye düşünüyorum. Özellikle yeni yapılacak yatırımlarda bu konuların gündeme alınması, Atık suların, gri suların mutlaka değerlendirilmesi. Şimdi öyle sistemler var ki işte duştan gelen aslında daha temiz suları filtreleyip arındırarak bahçe sulamalarında kullanılıyor. Yani mutlaka bunlar yatırımcılar tarafından da gözlemleniyor ve hayata geçiriliyor. Tüketici de bilinçlendikçe artık biliyorsunuz türlü çeşit sertifikalar var.
Tabii.
Bunlarla da biz hem almamız gereken, özellikle bizim bakanlığımız bu anlamda çok hassas, kendi almamız gereken sertifikaların dışında bu doğayla ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili belgeler de misafirlerimiz tarafından da tanındıkça öne çıkıyor. Dolayısıyla dünyada da aslında bu trendler hem misafir memnuniyetiyle işte hem de bu etik değerlerin öne çıkmasıyla turizmi şekillendirecek gibi görünüyor.
Peki turizmi üç kelimeyle özetledik. Üç kelimeyle ne dersiniz? Hangileri olurdu? Hangi kelimeler olurdu?
Öncelikle herhalde misafir memnuniyeti, sonrası çalışan memnuniyeti, ondan sonra da aslında belki de yeni ufuklar. Çünkü tamamen her şey bu yeni ufukları hayal ederek aslında hem yatırımcı açısından hem de tatil planlayan misafirler açısından gittiğiniz her yer destinasyon da olabilir, yeni bir tesis de olabilir. Ufkunuzda yeni bir şey açıyor. Dolayısıyla da o haz insanların işe dönüşte, tatil sonrası işe dönüşlerinde de aslında kendi işlerine de pozitif yansımaları oluyor. Dolayısıyla bence herhalde bu üçü olur.
Harika. Tabii ben şimdi yıllardır var olan tecrübelerinize dayanarak gençlerimize bir değişen bir nesil var aslında. Bizim nesilden başka bir nesil şu an hayatımızda ve onlara, turizm okuyanlara özellikle ne tavsiye edersiniz?
Ya aslında turizm belki de yıllar içinde şimdi gastronomiye birazcık sanki yıldızını kaptırıyor gibi görünüyormuş akademisyenlerden aldığımız duyumlara göre. Ama turizm her zaman var olacak bir sektör. Çünkü tatil ihtiyacı insanların her zaman olacak. Dolayısıyla her zaman önü açık, gelişime açık bir sektör. Çok az önce de bahsettik. Bu işe kendini adamış profesyonellerin olması gerekiyor. Çünkü herkesin tatil yaptığı zaman da siz çalışıyorsunuz. Hafta sonları çalışıyorsunuz, bayramda çalışıyorsunuz, yılbaşında çalışıyorsunuz. Dolayısıyla kolay bir sektör değil. Bu anlamda buraya gönlünü vermiş profesyonel arkadaşlarımızın da aslında Başarı peşlerinden mutlaka takip edecektir. Bunu bilerek yola çıkmak lazım. Hiçbir zaman güler yüzlerini eksik etmemeleri. Çünkü parasını belki denkleştirdi, size tatile geldi veya birkaçıncı kez size geliyor, hiç fark etmez. Tesisinize gelen misafiri memnun etmeniz gerekiyor. Eğer siz bu sektöre gönülden bağlı değilseniz onu misafir anlıyor. Dolayısıyla da işte o az önce konuştuğumuz bağ oluşamıyor. Onun için ben ülkemizin de dünya çapında işte turizm paydaşı olarak yerini artırdıkça bizden çıkan pek çok profesyonelin farklı ülkelere de üst düzey yönetici olarak gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu öğrenmesi hiç bitmeyen bir sektör, gönülden yapılması gereken bir sektör. Ve ben kendim de sonradan turizmci oldum aslında. Uluslararası ilişkiler okumuştum ama her zaman gençliğimden gelen de kendi tesislerimizden kaynaklı belki de hep böyle turizme bir sevdam vardı. Bu sevdayla yapılacak bir iş. Onun için mutlaka bu işi çok severek yapsınlar. Gelişime açık olsunlar, öğrenmeye açık olsunlar.
Ne güzeldi, keyifliydi, çok çok güzeldi sohbetimiz. Öncelikle ben tekrar çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz, iyi ki bizimle oldunuz. Ekotürk ekranlarında bundan böyle her hafta olacağız. Ben çok teşekkür ediyorum izleyicilerimizle paylaşmış olduğun bu güzel bilgiler için. Turizm sektörüne gönül verenlere aslında çok güzel nasihatler de vardı burada. Ben kendi adıma çok teşekkür etmek istiyorum tekrar.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yeni programın hem sizin için hem de Ekotürk TV için hayırlı olmasını diliyorum. Umuyorum başarılarla dolu şahane bir sezon olur sizin için de.
Çok teşekkürler. Ve bugünkü programımızın sonuna geldik. Haftaya yine Ekotürk ekranlarında sizlerle olacağız. Lütfen sormak istediklerinizi Instagram hesaplarımızdan bizlere yazabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere diyorum. Allah'a ısmarladık.
Hem arsa hem ev, arsa ve.